Sekizinci soru. Yukarıda şekil birdeki dörtgenin benzerinin bir bölümü çizilmiştir. Bir bölümü çizilen şekil tamamlandığında şeklin kenarlarından biri hangi noktadan geçer diye sormuş. Şimdi baktığımızda birbirine dik olan kenarlar, şurası küçük olan, burası küçük olan. Dikkat edersek burası iki iken burası üç. O zaman iki bölü üç oranı var. ikiye üç oranı var. Benzer şekilde şu kenar bir, iki, üç, dört. Bu kenar burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Gerçekten ikiye üç oranı var. Ee, şunu çizmeye çalışalım. Burası dikkat edersek iki tane köşegen gidiyor. O zaman ikiye üç oranı olduğu için bizim şeklimizde üç tane köşegen gidecek. Şuradan itibaren alıyoruz. bir, iki, üç köşegen gitti. Sonrasında e, şu kenar, şu, şurayı çizeceğiz. E, buradan da artık diğerini direkt birleştiriyoruz. Peki bu kenarın gidişatı nasıl? ikiye bir, ikiye bir şeklinde. O halde ben şöyle yapıyorum. ikiye bir buradan geçecek. ikiye bir buradan geçecek. ikiye bir buradan geçecek. Dolayısıyla C noktasından geçer diyoruz. Cevabımız C seçeneği.